Herkese merhabalar arkadaşlar. ÖSYM tadında beşi bir yerde otuz sekizinci dersimizi işleyeceğiz. otuz sekizinci derste datlı sorularımız var arkadaşlar. Hemen beklemeden ilk soruya geçelim. İlk soru bir karmaşık sayı. Şimdi demiş ki i kare eşittir eksi bir ve n bir doğal sayı olmak üzere bir ifade vermiş ve demiş ki karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın arkadaşlar, burada dikkat edecekseniz normalde bu tip sorularda mesela i üzeri burada dördün katı olan bir şey oluyordu. Artı yedi diyordu mesela. Biz burayı iptal ediyorduk. Mesela i üzeri sekiz k diyordu. Yine burayı iptal ediyorduk. İ üzeri on iki k diyordu. Burayı yine iptal ediyorduk. Ama burada harf ile ifade edilen yerler beş n, dokuz n, on üç n, beş n, dokuz n, dördün katı değil. Şimdi bu tip soruların dördün katı yapmaktan başka bir çözüm yolu yok arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum hepsinde ortak olan miktar ne? İ üzeri beş n. İ üzeri beş n parantezine alsam ben, bakın arkadaşlar. Yukarıda i üzeri beş n parantezine alsam i üzeri eksi bir kalır birincide. Artı i üzeri dört n artı sekiz kalır. İ üzeri beş n gitti. İ üzeri dört n artı sekiz kaldı arkadaşlar. Artı i üzeri beş n parantezine alırsam i üzeri sekiz n eksi iki kalır arkadaşlar. Şimdi hocam beş n'i niye eksi ikiden almadık? Bakın arkadaşlar, çarpmanın durumunu düşünün ki ona göre yata yapmayasınız. Bu i üzeri beş n çarpı i üzeri eksi bir. Şu i üzeri dokuz n çarpı i üzeri sekiz. İ üzeri beş n'i buradan aldım. İ üzeri sekizlerde herhangi bir değişiklik olmadı dikkat ederseniz. İ üzeri beş n parantezine aldık. İ üzeri dört kaldı artı. Şunda i üzeri beş n gitti. İ üzeri dört n eksi bir kaldı. Bakın kalanların hepsinde harfli kısımlar dördün katı olduğu için onları iptal ettim arkadaşlar. İ üzeri beş n'ler de birbirine kurban oldu. İ üzeri eksi bir. Negatif üslü ifadelerde dördün katını üzerine ekliyordum. Üzerine dört eklediğimde bu i üzeri üç olur. E şu i üzeri eksi bir i küpe eşit. İ küp de neydi arkadaşlar? Eksi i'ydi. Artı i üzeri sekiz dörde böldüm. İ üzeri sıfır o da birdi arkadaşlar. Artı i üzeri eksi iki dört üzerine eklersem i üzeri ikiye eşit, o da eksi birdir arkadaşlar. Eksi bir bölü i üzeri dört i üzeri sıfırdan bir artı i üzeri eksi birin az önce eksi i olduğunu bulmuştuk i küpten. Şimdi şu artı bir ile eksi bir ne oldu arkadaşlar? Birbirine kurban oldu mu? Bir şey unuttuk mu? Şuradaki ikiyi unuttuk arkadaşlar. Şuradaki ikiyi unuttuk. Ne oldu yukarısı? Eksi i artı bir eksi iki eksi i eksi bir çıktı arkadaşlar. Aşağısı da bir eksi i. E eşleniğiyle çarpıyorduk. bir artı i ile çarparsak arkadaşlar yukarısı bir ile eksi i'nin çarpımı eksi i, bir ile eksi birin çarpımı eksi bir, artı i ile eksi i'nin çarpımı eksi i kare, e, eksi i kare artı bir olur arkadaşlar. Artı ile eksi birin çarpımı da eksi i. Bakın artı ile eksi i'nin çarpımı eksi i kare, i kare eksi birdi. Buradan eksi birden dolayı artı bir oldu. Şunlar birbirine kurban oldu. E bir artı ile bir eksi i'nin çarpımı arkadaşlar neydi? birin karesi eksi i'nin karesinden, yani iki kare farkından iki oluyor burası da.
Eksi iki i bölü ikiden de arkadaşlar sonuç eksi i, yani B şıkkı bulunmuş oluyor. Biraz uzatmalı arkadaşlar, şöyle kolay ama öncelikle nedir orada i üzeri beş m parantezine almanız gerektiğini görmeniz gerekiyor. Karmaşık sayıyla zor diyebileceğimiz bir soruydu arkadaşlar. İkinci sorumuz, bakın ikinci soru temel kavramlar dizi bir arada almış aritmetik dizi, çok tatlı çok güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi <clears throat> soruda ne diyor? En büyük bir olmak üzere, hemen bunu bir işaretleyeyim, önemli. Ee, ilk terimi bir tam sayı. Bakın bir şeyin bir tam sayı olduğu söylenmişse bilin ki orada ileride bir değer verme karşımıza çıkabilir. İlk terimi A birin bir tam sayı olduğu söylenmiş ve ortak farkı, yani D ile ifade ediyorum ben bunu. Bazen R de diyorlar ama ben D ile ifade ediyorum arkadaşlar. Ortak farkı dört olan bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı S N üç yüz altmışmış. Buna göre n'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Bakın S N formülü neydi arkadaşlar? S N formülü eşittir n bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı d idi. D'yi de yazayım, sonra dördü alırım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bildiklerimi bir yazayım. S N eşittir n bölü iki çarpı iki A bir. A biri bilmiyorum ama tam sayı olduğunu biliyorum. Burada şurası dört arkadaşlar. Artı dört çarpı n eksi bir eşittir. Ne olması lazımmış? üç yüz altmış. Bakın şurada bir iki parantezini alalım. Şu bölü iki gitsin. N çarpı, ben bunu iki parantezine alırsam A bir artı iki çarpı n eksi bir eşittir. Ne oldu? üç yüz altmış oldu. Bakın arkadaşlar burada püf nokta şu. Şimdi n eğer üç yüz altmış, her iki tarafı n'e böleyim. A bir eşittir iki n eksi iki eşittir üç yüz altmış bölü n. Daha rahat görmeniz için tam A biri yalnız bırakayım. A bir eşittir üç yüz altmış bölü n eksi iki n artı iki. Bakın arkadaşlar şu, şurası zaten tam sayı. N birden büyük bir doğal sayı olacak çünkü. E peki üç yüz altmışa n bölünüyorsa eğer, daha doğrusu üç yüz altmışı n bölüyorsa burada bir tam sayı çıkar. A birin tam sayı olması gerektiği söylenmiş, sonuç bulunur. Demek ki n üç yüz altmışı bölen sayılar olması gerekiyor. Peki üç yüz altmışın pozitif bölen sayısı. üç yüz altmış hemen çarpanlara ayıralım. Tek tek yazmayalım. otuz altı çarpı on. dokuz çarpı dört çarpı iki çarpı beş. Ne oldu bu? ikinin küpü, üçün karesi, beş üzeri bir. Pozitif bölen sayısı üstleri bir artırıp çarpma değil miydi arkadaşlar? Ne olur buradan? Ee, dört çarpı e, üç çarpı ikiden yirmi dört tane pozitif tam böleni var üç yüz altmışın. O zaman A, N dediğim değer N yirmi dört farklı Pozitif değer olabilir. Ancak burada en büyük bir demiş arkadaşlar. Bu üç yüz altmışı bölen sayılardan biri de bir. O zaman yirmi dört tane değil de yirmi dört eksi birden yirmi üç farklı değer alabilir. Çok tatlı bir soruydu. Tatlı yazalım arkadaşlar. Tatlı. Bakın ne dedik? Önce formülü yazdık. N bölü iki, iki A bir artı D dört'ü dört çarpı n eksi bir üç yüz altmış. Şuradaki iki parantezini aldım. Paydadaki iki gitti. N çarpı A bir artı iki n eksi bir üç yüz altmış. Bana A bir lazım. Her iki tarafı n'e böldüm. Şu iki n eksi iki karşıya attım. A bir üç yüz altmış bölü n eksi iki n artı iki oldu. Şimdi şuradaki zaten eksi iki n artı ikinin sonucu bir tam sayı. O zaman üç yüz altmışın n'e tam bölünmesi lazım. Peki üç yüz altmışı bölen kaç tane doğal sayı var? Kaç tane pozitif bölen var? Onda pozitif bölen sayısından buldum yirmi dört tane. E bunlardan biri bir. En büyük bir olması gerektiği söylenmiş. Onu düştüm. yirmi dört eksi birden n yirmi üç farklı değer alabilir. Yani C şıkkı arkadaşlar. Ceriken. Evet, devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. Bu güzel bir soruydu. Aklınıza iyi tutun. Bir logaritma sorusu aldım. Aslında bu videoda biraz daha az soru e, ayırdığım konuları seçmeye çalıştım. Bundan sonraki videolarda genelde onu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ne demiş burada? Logaritma A tabanda x on iki, logaritma B tabanda x yirmi, logaritma A çarpı B çarpı C tabanda x. Bakın bu A, B, C üç basamaklı olabilmek için başta söylemesi lazım. Yoksa çarpım kabul ederiz bunu. Logaritma C tabanda x değeri kaçtır demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, şu çarpım tabanda olduğunda ben bunu ayıramam. Bunu bir yer değiştiriyorum. Bunu ben logaritma x tabanında a çarpı b çarpı c dersem şu altı da bir bölü altı olur. Eğer siz tabanla üssü yer değiştirirseniz karşıdaki de bir bölü olur. Yer değiştirir yani. Şimdi bunu ayrı ayrı yazsak logaritma x tabanında a artı logaritma x tabanında b artı logaritma x tabanında c eşittir bir bölü altı oldu. Peki x tabanında a, a tabanda x on iki ise x tabanında a bir bölü on ikidir. Artı b tabanda x yirmi, x tabanda b bir bölü yirmi olur. Artı arkadaşlar logaritma x tabanında c eşittir bir bölü altı. Şunlar altmışta eşitlenir. beş ile çarptım bunu. üç ile çarptım. Şunu da bir taraftan altmış yapayım. Bunu da on ile çarptım arkadaşlar. beş, üç de buradan sekiz bölü altmış artı logaritma x tabanında c eşittir on bölü altmış mı oldu arkadaşlar? Şunu karşıya atarsak şuraya devam edeyim. Logaritma x tabanında c iki bölü altmış oldu. E diğer değiştirelim çünkü c tabanında x lazım. Logaritma c tabanda x altmış bölü iki yani otuz yani D şıkkı bulunmuş oldu arkadaşlar. Bakın logaritmalarda bazen tabanla üssün yerlerini değiştirerek kuralı uygulanabilir hale getirmeniz gerekir. Dikkat diyoruz. Üçüncü sorumuzda böyle bir logaritma sorumuzdu arkadaşlar.
Gelelim dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz bir geometri sorusu seçtik arkadaşlar. Ne demiş? yüz otuz beş derece iki, beş kök iki, on dokuz. Bakın şu geniş açı bunun böyle dışarıya doğru tamamlanacağı belli. Düzgün çizilsin diye de şunu alayım bir arkadaşlar. Bir de rengimizi de şöyle efendi efendi kırmızı yapalım. Bakın şöyle yeniden alayım. Şimdi şuradan bir çizgi çizecek olursak bakın arkadaşlar. Şunu devam ettirdiğimizi düşünelim. Şöyle kalemi alırsak bakın şurası yüz otuz beşti. Burası kırk beş derece olur. Şurası kırk beş derece olur. iki, iki, şu parça iki kök iki olur. Bakın bu sefer burası yüz otuz beş derece oldu. O zaman bunun dikmesi şu dışarıda olması gerekiyor. Onu da uzatalım hemen arkadaşlar. Onu da uzatalım şöyle. Ee, şuradan aldım. Şu çizgiyi doğrusal olarak uzattım diyelim arkadaşlar. Şuradan da bunun bir dikmesini çizmemiz gerekiyor. Dikmeyi de indirdik diyelim. Hemen kalemimizi alalım. Bakın şurası doksan derece oldu. Şurası doksan derece. E şimdi şu üst kırk beş ise bu altta kırk beş oldu. Ne oldu burası? yedi kök iki. Bakın dikkat ederseniz. Şunun hepsi kaç? yedi kök iki. E o zaman demek ki yedi, yedi, yedi kök ikiymiş burası. Artık burayı da bulduk. Geriye ne kaldı? X'e gidebilmem için A ile C'yi birleştirmek kaldı. Hemen yine çizgimizi alalım. Şöyle A ile C'mizi bir birleştirelim arkadaşlar. Bakın A ile C'yi birleştirdiğimizde oluşan dik üçgene dikkat edin. yedi birim alt taraf arkadaşlar. yedi birim, bakın şu alt taraf yedi. Şunun tamamı yirmi dört birim. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni ortaya çıktı. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden x uzunluğu yirmi bulunmuş oldu. Nerede geniş açı görürseniz bilin ki dikmeyi dışarıda oluşturacaksınız. Dikmeleri çizin, soruya kurban olun. Son sorumuz bir integral. Çok tatlı, efsane bir integral sorusu çözeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi bu tür bir ifade aslında bu kök içinde şöyle bir şey gördüğünüzde bilin ki bu yarım çember. Yalnız bu arada eksi olması lazım. Eksi demediğine göre ben bunu öncelikle şöyle kök on sekiz eksi x kare eksi eksi x dx olarak bir yazayım. Bakın şöyle bir dx olarak yazayım. Şimdi eksi üçten eksi üç kök ikiye, eksi üçten eksi üç kök ikiye dikkat ederseniz eksi üç kök iki mutlak değerce ne? Ee, daha büyük. Yani bu solda küçük daha doğrusu. O zaman bu sınırlar aslında ters verilmiş. Yani eksi üç kök iki, çünkü sayı doğrusu üzerinde düşünün arkadaşlar. Bakın bunu çizecek olursak şöyle bir yarım çemberimiz var arkadaşlar. Şöyle bir yarım çemberimiz var. Yarıçap uzunluğumuz on sekizin kökü ne yapar? üç kök iki. Eksi üç kök iki artı üç kök iki artı üç kök iki. Peki üç dediğim burada içeride bir değer. O nedenle küçük olan yerin altta olması lazım integralde. Bunu bir yer değiştirelim arkadaşlar. Biz bunu yer değiştirdiğimizde bakın eksi üç kök iki aşağıya, eksi üçü yukarıya aldığımızda bunu da eksiyle çarpmış oluruz. Peki ben bunu eksiyle çarparsam bu neye dönüşür? İyi bakın. Eksi x eksi kök on sekiz eksi x kare dx'e dönüşür. İyi bakın şu ifadeyi ne yaptım? Eksiyle çarptım. Neden? Çünkü sınırları yer değiştirdim.
Şimdi peki y eşittir eksi x doğrusu lazım. Y eşittir eksi x doğrusu neydi arkadaşlar? İkinci açıortay doğrusu diyorduk biz buna hatırlarsanız. İkinci açıortay doğrusu. Yani şu. İkinci açıortay doğrusu kırk beş kırk beş derece. Onları da bir yazalım. Peki benden istenen yer ne arkadaşlar? Eksi üç kök iki ile eksi üç arası. Şimdi eksi üç kök iki bura. Eksi üç dediğimiz yerde arkadaşlar şurasıdır bakın. Neden? Yarıçap üç kök iki. O zaman üç, üç, üç kök iki olmuştur. Şurası eksi üç kök iki. Benden istenen aralık burası. Peki bu aralıkta kim neden neyi çıkarmış? Y eşittir eksi x'ten çemberi çıkarmış. Yani doğru yukarıda, çember aşağıda olacak. Doğrunun yukarıda, çemberin aşağıda olduğu bölge, iyi bakın arkadaşlar. Çünkü düşürücü yer burası aslında. Bizden istenen alan, şunu hemen bir değiştireyim arkadaşlar. Bizden istenen alan şurası, bakın dikkat edin. Çemberle doğru arasında olup doğrunun yukarıda şu eksi üç kök iki ile eksi üç arasında olup da doğrunun yukarıda çemberin aşağıda olduğu bölge şu alanı istiyor bizden arkadaşlar. Peki bu alanı nasıl bulacağız? Artık integrali bir kenara bırakıyorum. Şu dik üçgenin alanından bura doksan arkadaşlar. E bura kırk beş, şurası üç kök iki ise burada üç kök ikidir. E üç kök iki çarpı üç kök iki bölü iki, yani şu üçgenin alanından üç kök iki çarpı üç kök iki bölü ikiden şu kırk beş derecelik daire dilimini çıkartacağız. Pi çarpı üç kök ikinin karesi çarpı kırk beş bölü üç yüz altmış. Şimdi kök iki çarpı kök iki, şu iki gitti. dokuz eksi arkadaşlar. Şunu şurada bulayım bir. üç kök ikinin karesi on sekiz ediyor. Pi çarpı on sekiz çarpı kırk beş bölü üç yüz altmışta bir bölü sekiz. Sadeleştirirsek dokuz pi bölü dört oluyor. dokuz eksi dokuz pi bölü dört yani D şıkkı bulunmuş oluyor. Bakın efsane, tatlı, integralle ilgili sorabilecekleri, sizi böyle düşürebilecekleri on numara bir soru arkadaşlar. Böylece dersimizi bitirmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.